Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Hoca. Bugün sizinle doğrusal ilişkiler konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar çok çok basit bir konu. Onu öncelikle söyleyeyim. Ve LGS'de çıkacak mı? %95 ben çıkacağını bekliyorum yine bu senede. Ufak ufak dikkat etmeniz gereken şeyler var. Yani ufak tuzakları var soruların. Onları bir şekilde sizi bu tuzaklardan kurtarmaya çalışacağım. Ve gerçekten çok çok kolay bir konu. Eğer ki paragrafta anlam konusunu Türkçe'de hallettiyseniz burada çok zorlanacağınızı pek fazla düşünmüyorum açıkçası. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar mesela şöyle bir tablo metodunda sorularımız olacak. Nedir bunlar? Mesela doğrusal ilişki vardır diyor. Buna göre A kaçtır diyor. Burada kaçar kaçar artıyor? Öncelikle ona bakalım. Burası hep beşer beşer artmış. O zaman yukarıya bakıyorum. Üçer üçer artmış. Hep 3 3 3 diye gitmiş. 28 o zaman 5 eklersek kaç yapıyor? 33 yapıyor. Biraz en kolayından başlamak istedim. O yüzden böyle yazdım örneği. Peki şöyle sorular olursa verilen denklem hangisidir diye böyle soru tarzları da gelecek. Yapacağınız şey şu. Kısa yol olarak göstereyim önce, sonra uzun yolunu gösteririm. Arkadaşlar şurada kaçar kaçar artıyor? Üst tarafta birer birer artıyor değil mi? Şunlar hep 1 1 1 diye gidiyor. Aşağısı da azalmış. Yani x yerine 2 yazdığınızda size 8'i verecek. Bakıyorum 2 yazdım 8'i verdi. 3 yazdım 3 6 daha 9 olmadı. Bu gitti. Şu kalem şey oldu bir saniye. Yeşil alayım. Şuna bakalım. X yerine 2 yazdım. 2 kere 3 6. 2 çıktı 4 oldu ama bana 8 lazımdı. Bu da gitti. Şuna bakalım. 2 yazdım. 2 kere 2 4. 5'ten 4 çıkarsa 1 kalır. Bize 8 lazım. Bu da gitti. Şuna bakıyorum. 2 yazdım. 10'dan 2 çıktı 8 tuttu. 3 yazdım 7. 4 koydum 6. Hepsi tuttuğu için cevabımız bizim Denizli oluyor diyoruz arkadaşlar. Geldik bu sorumuza. Buradaki de aynısı mı? Bu biraz daha farklısı mı? Buna göre A kaçtır? Dediğim gibi az önce vardı bu. 3'er 3'er artıyor. Aşağısı 5'er 5'er artıyordu. Direkt 33 şeklinde yazabiliriz. Elmas'ın banka hesabında 3500 TL vardır. Elmas her ay hesabını 600 TL attığına göre hesabındaki parayı veren denklem nedir? Arkadaşlar bu denklem soruları çok çok gelecek. Onu size söyleyeyim öncelikle. Ne yapacağız bunda? Y eşittir diyorum, tamam mı? Başlangıçta 3500 lirası yok mu Elmas'ın? Var. Şunu koyu renk yapayım en iyisi. 3500 liramız var. Artı. Her ay bu hesabı 600 600 atıyor. 600 600 attığı için para artmayacak mı? Artacağı için de arkadaşlar biz direkt bunun denklemini 3500 artı 600x yazıp bırakabiliriz. Bu sorunun üzerinde ne soracak? Diyecek ki 9. aya ne kadar parası oldu hesabında? Şurada x gördüğümüz yere biz o zaman 9 yazacağız. Ya da diyecek ki 12. ayında ne kadar parası var? Yine 12 yazacağız. Ya da en son hani uç nokta olarak diyeyim. Hesabında sallıyorum şu an tamamen.
30 bin lira parası olduğuna göre kaçıncı ayda 30 bin TL olduğuna göre kaç ay para biriktirmiştir der. O zaman da şu Y gördüğünüz yere siz 30 bin yazarsınız gibi. Geçelim bir başka soruya. Yandaki grafikte verilen bir aracın aldığı yolun geçen süre ilişkisini veren denklem nedir demiş. Arkadaşlar burada püf nokta şu. Nereden başlıyor grafik? Nereden başlıyor? Sıfırdan başlıyor. 1 iken 65, 2 iken 130, 3 iken 195. Hep 65 65 artmamış mı? Y eşittir. Direkt 65x diyebilirsiniz. Ya da şöyle tablo olarak düşünün, tamam mı? X, Y diyeyim. Bak 1 iken 65, 2 iken 130, 3 iken 195. Hep böyle böyle gitmiş. Geçen seneki örüntüler konusunu hatırlıyorsunuz. Ne yapıyorduk biz hatırlayın. Hep artış miktarına bakıyorduk önce. Kaçar kaçar artmış? 65. O zaman 65x diyorum. 65'te ne yaparsam 65 olur? Yani ne eklersem ya da ne çıkarırsam 65 olur? 0. Hiçbir şey yazmayacağım. O yüzden bizim örüntü denklemimiz y eşittir 65x şeklinde yazarız. Anlaştık mı? Aslında geçen seneki konularla bağlantılı oluyor bu kısım. Geldik buraya. Yandaki grafikte bir fabrikada üretilen çorap sayısının zamana göre değişimini vermiş. Buna göre 40. saatin sonunda kaç adet çorap üretilmiştir diyor. Arkadaşlar 5 saatte 80 çorapmış. Biz önce 1 saati bulalım. 80'i 5'e böldüm. Kaç yaptı arkadaşlar? 16. Yani 1 saatte 16 çorap üretilmiş. Bize 40. saati istiyor. 40 çarpı 16 şeklinde yazıyorum. 16 çarpı 4 64, 640 çorap oluyor diyoruz arkadaşlar. Geldik bir başka sorumuza. Yandaki grafikte Ela bir yağ bidonunda kalan yağ miktarını göstermiştir. Buna göre 5 gün sonra kalan yağ miktarı kaç litredir? Şimdi burada azalma var. Önce biz burada denklemi oluşturalım. Y eşittir diyeceğim. Y'yi yağ miktarı olarak düşünebilirsiniz. 680'den başlamış ve azalıyor. O yüzden 680 eksi. Şurada ne kadar azalmış? 80. Burada da 2 saat gitmiş değil mi? 2 saatte 80 azalmış. Peki 1 saatte ne olur? 2 saatte 80 litre ise 1 saatte direkt yarısını alayım, hiç uğraşmayayım, 40 litre oluyor. O zaman bizim örüntümüz 680 eksi 40x oldu mu? Oldu. 5 gün sonra diyor. 5 saat diyorum ya, özür dilerim, bu gün. 2 günde 80 litre, 1 günde 40 litre. O zaman bizim örüntümüz bu oldu. X yerine 5 yazacağız. Kaç yaptı? Y eşittir 680 eksi 200. Y buradan ne geldi? 480 litre oluyor diyoruz kalan yağ miktarı. Bir taksimetre açılış ücreti 18 TL ve her kilometre başına 4 TL olarak ücretlendirmiş. 20 kilometre giden Zeynep toplam kaç TL ücret ödemiştir diyor. Yine biz bir örüntü denklemimizi oluşturacağız. Bu tarz çok geliyor. Haberiniz olsun. Deneme sınavlarınıza da çok gelecek. Y eşittir 18 artı 4x şeklinde yazacağız. Niye? Zaten bir sabit ücretimiz var. 18 liraya alacak o taksici sizden. Gittiği her kilometrede 4 lira alıyor. Öyle düşünün. O bizim örüntümüz. 20 kilometre gidecekmiş. Şunun yerine 20'yi yazdığımı düşünelim. Y eşittir 18 artı 4 çarpı 20 diye yazalım. 4 ile 20'yi çarparsak ne oluyor arkadaşlar? 80 oluyor. 18 artı 80 eşittir 98 TL ödemiş oluyor Zeynep. Ve bitti. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu kısımlar çok gelecek karşınıza. Özellikle şu taksimetre sorusu, grafiğin aşağı indiği soru tarzlar. Bunlar sizin karşınıza denemelerde de çok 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 çıkacak. Ama aslında hepsinin temel mantığı şu. Sizi denklemi oluşturun. Örüntü denklemini ya da o doğrusal ilişki denklemini oluşturun. Sonra istediği sayıları tek tek yerine koyun. Başka hiçbir şey yok bu konuda. Beğendiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın asla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.